Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu sefer Squid Game videosundayız. İlk defa böyle bir video çekeceğim. Play Store'da gezinirken böyle bir Squid Game oyunu buldum. Bakın böyle. Burası yattıkları yer.
Arkadaşlar ben de varım.
Bakayım buralara gidebiliyor muyuz? Oo, yataklara da gidebiliyoruz arkadaşlar. Zıplıyoruz. Evet, buralara falan da çıkabiliyoruz. Arkadaşlar şurada oyuncular var. Biz dört yüz elli altıyız bu arada. Bakın şöyle oyuncuların hepsi gösteriyor. Neyse bir girelim.
Abi online mı?
Hı.
Şokta ucuzluk bitmez.
Benim internetim kapalı ama neden reklam geliyor?
Undan patatese, şampuandan...
Oo arkadaşlar bu ne?
Bakayım.
Ve başladı.
Abi hangisi?
Dur Emre dur. Şabak.
Survival Challenge Escape Game.
Evet evet evet. Bakayım göster.
Şu mu?
Bakayım. Hayır. Aa, onun üstündeki. Arkadaşlar ölüyorum.
İnternetsiz mi?
Evet. Arkadaşlar saniyemiz var gitmek için. Ve kazandık. Arkadaşlar oy ver dedi oyuna da veremem ben şu anda.
dört yüz elli altı numarayı.
Arkadaşlar ben de para geldi arkadaşlar. Şöyle nasıl göstereyim.
Ben elli.
Bakın yukarıda kumbara var.
Abi onlar değil mi?
Değil. Arkadaşlar bakın ölenler buradan silindi. Şimdi gidiyorum. Evet, ikinci oyun başlıyor. Aha! Arkadaşlar. Aa, şeker oyunu. Arkadaşlar ama bunda şans. Ben hangisinde durayım?
Aa evet, bilinmiyor.
Ben bunda duracağım.
Bu bence üçgen. Aa abi şemsiye geldi.
Şemsiye geldi. Arkadaşlar nasıl yapacağım?
Hayır. Herhalde bu. Tam çok güzel. Basılı tutsan oluyor abi. O.
Arkadaşlar şu anda basılı tutuyorum da kırılabilir. O yüzden basıp basıp bırakıyorum.
Ha.
Ve çıkardım.
Arkadaşlar bakın yüklenmiş mi?
Şabak zaten online değil. Ya yeter ama reklamda. Arkadaşlar çok reklam veriyor. Reklam vermese bence çok güzel oyun. Bakın şuna. Anca reklam.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar inmiş, ben de gittim.
Arkadaşlar iki bin dokuz yüz dolar oldu. Şimdi gidiyoruz yine. Yeni oyunda sıra.
Bence bu sefer şey çıkacak.
Ya yine o oyunlar.
Ha, ha halat çekme.
Aa, halat çekme. Arkadaşlar nasıl dokunacak mı?
Yeniliyor.
Evet. Arkadaşlar şu aralıkta tutmamız lazım.
Arkadaşlar halat çekmeden sonra herhalde zombi gelecek.
Hı hı.
Valla ben yeni oyunda
Ve arkadaşlar kazanıyoruz. İşte bu. Azıcık kişi geldi, kaldı. Paralar da geldi.
Arkadaşlar ben de başladım.
Arkadaşlar bakın bunlar kalmış. Yani yarısı gitti herhalde. Neyse hadi gidelim. Aa, bu ne? Aa, arkadaşlar misket oyunu. Hayır, atamadım. O da attı. O da atamadı. Şafak sesini kısar mısın? İşte bu. Arkadaşlar bir tane attık. Çok kötü attı o. Şafak sesini kısar mısın? İşte bu. Son anda kenardan.
Arkadaşlar beni öldürdüler.
Öldün mü?
He. Yanlışlıkla biraz fazla.
Ve kazandık arkadaşlar. Bu oyunda geçiyor. İşte bu. Arkadaşlar para da geldi.
Ya arkadaşlar çizginin dibindeydim. Sıktılar kafamı.
Ve yeni oyuna gidiyoruz arkadaşlar. Zıplaya zıplaya. Aa, cam. Arkadaşlar. Ben diğerlerinin atlamasını bekleyeceğim. Wow, bir tane tutturdu. Oo, arkadaşlar. Ah. Birisinin gelmesi lazım. Gel. Tamam sen git. Oo arkadaş. İyi gidiyor ha. Dermişim öldü. Ve kazandık arkadaşlar. Bunu da kazandık.
Evet arkadaşlar ben de kazandım.
Daha kalan var mı arkadaşlar? Yoksa? Arkadaşlar üç kişi kaldık. Vallahi üç kişi kaldık ve son oyuna gidiyoruz.
Arkadaşlar reklam verip verip duruyor ya. Sinir oldum.
Şimdi burada aa Squid Game.
Abi siyah hiç gösterdi mi?
Bıçak aldım.
Önderi.
Hayır, çekici alma. Arkadaşlar zıplayarak zıplayarak vuruyorum.
Aha abi ben de şey diyeyim şeker.
O öldü.
Bakalım. Bana da şemsiye geldi.
İşte bu. Arkadaşlar ne oldu şimdi? Ve kumbara patladı. O kazanıyor.
Bana bitirdim.
Ve arkadaşlar kazandım. İkinci sezonda var herhalde. Bir internete bağlanalım.
Ben bağlıyım.
Aa, arkadaşlar bakın.
Abi ikinci sezon.
Arkadaşlar burada farklı oyunlar da var. Bak Dalgona. Bakayım cam üstünde. Aa, Floor is Lava da var. Arkadaşlar bunlardan benim sekiz bin.
Bir para otuz oldu. Ne?
Allah. Arkadaşlar bunların hangisini oynamamı istiyorsanız söyleyin. Yorumlara yazın ve onu oynayayım.
Evet arkadaşlar, o zaman sonra çekeceğiz.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.